Bebek bakıcılığı yapıyoruz, evet. Bir onu yapmadık. Amınız. Hadi başlayalım bari. Bebeğe bak. Bu ucubeye bakıyoruz işte.
Hello there.
Ama
Üzgün küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela.
dur, bir şey deneyeceğim. Hop. Ananı Gir şöyle. Ananın götü. Şöyle yapacağım. Ne bakıyorsun lan? Ha. Aman sikerim. Yat. Buradan şey alacakmışız. Al bakalım. O neydi lan? Ya hemen sıçtın mı ya? Şunu close. Mal mısın? <laughs> Lan şuraya. Aha pişiriyor lan. Ya amına. Oha. <laughs> Hadi. Burada mı? Changing table. Şuraya koy. Yok, buraya koymuyormuş. Dur, bir şey daha deneyeceğim. Git. Ananı. Gir şuraya. E buna her şeyi yapabiliyoruz. Sensin o. Bunun changing table nerede ya? Hah, buraya herhalde. Ne kodumun bebeği. Niye kaçıyor? Bed. Burada değildir. Heh. Şunu bir daha deneyeceğim. Bura mı? Bura mı? Git şöyle hadi. <laughs> Oğlum bunları alabiliyoruz mu? Anlamadım.
Hide.
Sensin ait.
Ha, eğilebiliyormuşuz lan.
Mahpuslarda ceza.
Görüşürüz, ben gider. Ne saçma bir oyun ya. Bir göze bak amına. Yat hadi. Hikaye kitabımı bulacağım. Şu mu? Ha. Tarih kitabı ne alakalı? Ha bu. Otur.
Across the shore. But the
Tamam. Porno lan bir de. Televizyonda şey izleyeceğiz. Tamam. Şunlar ne boka yarıyor anlamadım. Çalıştıramıyorum. Ha, hadi bakalım. Ne olacak acaba? Ağlama lan. Kim açıldı lan? Yo. Manyak falan diyor. Neredesin? Kesin aşağıdasın. Ya, aman. Aha. Aha. La. A, a. Neyse. Ay tekrar yatağa götür. Sen amına. Acaba nereye? Yukarı mı attım? Oha, bunu nasıl becerdim oğlum? Şuradaydım, falso mu almış? Lan yatağa götürecek. <laughs> Yürü lan. Yürü. Yat lan. Allah Allah. Bir de şey istiyor. Oğlum bak senin amına koyarım. Ha, şu. Ha. Alsana şunu. Ha bu mu? Ha. Ha bunlar. Ha. Çocuğu.
Bunları da alacağım. Ben boşuna çıkarmadım onu. Ha, hadi gidiyorum. Oğlum bak senin amına koyayım. Kapıyı açıp durma lan. Hadi gidelim arkadaşlar. İkinci gece.
İkinci gün.
Bak bak, bu komik değil mi? Sana bunu yapmamanı söylemiştim. Heh, bebek nerede? Alalım. Ana ne oluyor? Yakarım lan evi. Bak. Gülme oros. Burada bir yerde mi şimdi? Ya yaparsan senin var ya o ananı Yani arkama döndüğümde bir şey olmasın senin kafanı kırarım ha. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ya lan amına. Ya o nereye gidiyor? Yaptığımız işlere bak ya. Don kovalıyoruz. Gerizekalı. Acil durumda kırın diyor. Eyvallah ya. Ne bakıyorsun lan?
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak.
Sen amına. Ne oluyor lan?
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail.
Ananı sikerim senin ha. Nasıl bebek ya? Yürü. Amına. Ha, şey varmış falan falan. Senin ananı sikerim. Devam mı edeceğim? Şeymiş şeymiş he. Hemen de uyudu orası. Ne oluyor lan? Ne bu? Tost makinesi. Heh. Long table. Long table bura. Heh. İyi geceler tatlı rüyalar. Sana rüyalarımı göstereceğim. Ne diyorsun ama? Evet, bebek yine yok. Televizyonda şey izleyeceğiz. İzleyemeyeceğiz.
Al. Tost hazırlayacakmış. Ha, dünkü gelen şeylerden. Heh, tost tarifi. Arkadaşlar evet. Tost tarifi. Peki, git ya. Lan. Heh. Neyse arkadaşlar çöpe atalım hadi. İlk bunu koyuyoruz, tamam mı? Sonra bir tane peynir. Bir tane domates. Ne koyalım? Şu koyulmaz. Salam. Sonra bir tane daha domates. Sonra bir tane daha peynir. Hop. Kapat üstüne. Ha, mis. Bundan güzel, daha güzel. Bundan. Ha. Bunu alacağım. Ha, şimdi tabii ki. Bu kadar kolay olabilir miydi? Seni siktiğim. Arkam döndüğümde bir şey yapma. Ananı orospu.
Merhabalar.
Senin gibi çocuğum ben amına. Ha, şey alacağız tamam. Çocuğu ya. Allahu Ekber. <laughs> Uyuyor. Orospu oldu. Yürü git. Fuck. Şimdi sen mi hikaye okuyacaksın olur? Ne siko bir oyun bu ya. Sen amına. Beni öldüreceğim büyük ihtimal sen. Öldürmeden biraz eğleneyim bari. Sen amına. Sen. Oha tam oturttum ha. Tamam şunu koyacağım o zaman. Yine jumpscare yiyeceğim kitap okurken. Çok belli.
It was cold throughout the
Evet. Uğraştığımız şeylere bak ya.
Good night.
Don't go upstairs. Demek ki gideceğiz. Ananı sikeyim seni. White Rabbit nerede lan? Arkadaşlar ben tost yap. Ya tost makinemi de almış. Oros.